Ne oldu bana böyle? Şu halime baksana. Kocaman oldum. Bu durumdan kurtulmam lazım. Yardım edin.
Olamaz, o ne öyle?
Fakir çabuk bu tarafa gel çabuk. Zombi kral gelecek, şehri mahvedecek. Koş fakir.
Zengin hayır, şehri bırakamayız. Zombi kral dur lütfen. Zombi kral lütfen, biz buradayız. Şehri ezeceksin, yapma. Beni duyuyor musun zombi kral?
Fakir seni göremez bile, çok büyük. Biz onun gözünde bir karınca kadarız.
Zombi kral beni görüyor musun? Hey bak buradayım.
Bekleyin burada. Ya fakir gel şuraya, saçma sapan şeyler yapma, gel gidiyoruz.
Şehri ezecek zengin, çok büyük.
Evet fakir, farkındayım. Bizi de ezmesini istemiyorsan hemen buradan gidelim, koş. Haydi gidiyoruz, şehirdeki diğer insanlara da haber verelim. Hırsız, çılgın, savaş ve barış, hepsine haber vermemiz lazım.
Zaten bu sarsıntıdan onlar anlamıştır, kaçmışlardır bile.
Doğru, ben hemen ailemi alıyorum. Fakir sen de aileni al. Daha sonra şehri terk edelim, haydi. Hey, neredesiniz? Beni duyan var mı? Lütfen bana yardım edin. Boyum çok uzun oldu. Ne yapacağım ben? Olamaz. He? Evleri ezmişim hep, paramparça olmuş. Fakir, zengin neredesiniz? Yardım edin bana. Şu binanın üstüne çıkayım, etrafı daha iyi görebilirim. Haydi bakalım. Ha, işte bu. Olamaz. Ha? Bu binada kırıldı, taşımadı beni. Hey, sesimi duyan var mı? Ses verin. Hiç kimse yok mu? Şu taraflara bakayım bir de.
Olamaz ya, güzelim şehir gidiyor. Ne yapacağız biz ya, zombi kral her yeri ezdi.
Babacım merak etme, şimdi buradan gidelim, ben şehri düzelteceğim, hiç merak etme. Sihirli güçlerimle her şeyi ayarlayacağım.
Tamamdır Hüsamettin, haydi gidiyoruz. Herkes burada mı? Miray, Barbie. Tamam siz buradasınız. Polat Alemdar ve ekibi nerede?
Buradayız fakir, merak etme. Haydi gidelim.
Tamamdır güzel. Zombi kral bu tarafa doğru geliyor. Şuna baksana, yer nasıl titriyor. Burası da yıkılabilir.
Evet buradan gidelim.
Hüsamettin oğlum, sen zombi kralı eski haline çeviremez misin?
Ben burada kalacağım, siz gidin haydi. Sizin için tehlikeli.
Tamamdır oğlum, güveniyoruz sana. Haydi atlayın aşağı. Suya doğru atlayın. Dikkatli olun, zıplayın. Haydi atlayın aşağı, beklemeyin daha fazla. Geliyor bak bu tarafa.
Herkes nerede? Şuna baksana, şehri mahvettim. Umarım yanlışlıkla zombileri ezmemişimdir. Şu ayaklarıma baksana ne kadar büyük. Lütfen ses verin. Yanlışlıkla ezdim mi yoksa sizi? Neredesiniz?
İşte bu, herkes gitti. Şimdi sıra zombi kralla konuşmaya geldi. Ben de kocaman olacağım.
Yok, bu kadar yetmez, daha büyük.
Bu da değil, daha büyük. Biraz daha büyük, bu da yetmez. İşte bu iyi, süper. Zombi kral beni görüyor musun? Hüsamettin, işte seni görüyorum. Herkes nerede Hüsamettin? Kusura bakmayın, şehrinizi mahvettim.
Ama çok korktum. Sürekli ben böyle büyük mü kalacağım? Merak etme, seni iyileştirmenin bir yolunu bulacağım. Hüsamettin, herkes nereye gitti? Senden korktukları için şehri terk ettiler zombi kral. Onları ezebilirdin çünkü. Hepsi şehri terk etti. Ben kimseyi ezmedim değil mi? Yok, merak etme. Herkes gitti. Hiç kimseyi ezmedin. İyi bari, güzel. Hüsamettin beni eski halime çevir ne olur. Böyle kalmak istemiyorum. Mesela kar yağsa ben hiçbir eve sığamam. Soğuktan donarım. Merak etme zombi kral. Elimden geleni yapacağım. Şimdi hayatımda ilk defa yapacağım bir sihiri senin üstünde deneyeceğim. Eğer ki sihir işe yararsa eski haline dönersin. Ama sihir işe yaramazsa sonsuza kadar yok olabilirsin. Korkutma beni Hüsamettin. Yani ya eski halime döneceğim ya da sonsuza kadar yok olacağım, öyle mi? Aynen öyle. İyi tamam o zaman. Başka çaremiz yok. Peki ya şehir? Şehir ne olacak? Merak etme. Şehri eski haline çevirmenin bir yolunu biliyorum. Hazır mısın? Hazırım. Okus pokus.
Olamaz, bu sesler ne? Çok fazla ses var, kulaklarınızı kapatın.
Hayır, bu sesler ne böyle? Çok fazla ses var.
Gidelim buradan, gidelim.
Seni eski haline çevirmek için elimden geleni yapacağım. Olamaz, olamaz. Şu şehrin haline baksana. Vallahi ben eski halime döndüm ama büyük ihtimal fakir beni öldürecek. Şuraya bak Hüsamettin. O patlama neydi öyle?
Merak etme zombi kral. Şehri elimden geldiğince düzeltmeye çalışacağım. Haydi bakalım, şimdi bizimkilerin yanına gidiyoruz.
Hazır mısın zombi kral?
Evet hazırım, haydi gidelim.
Ne yapacağız biz ya? Ne yapacağız ya? Şehir yerle bir oldu.
Selam, biz geldik.
Merhaba, biz döndük.
Zombi kral, öldüreceğim seni.
Fakir affedersin, böyle bir şey olmasını ben istemedim.
Evet babacım, sakin ol. Bu olanlar zombi kralın suçu değil. Tamamen benim suçum. Benim yüzümden zombi kral öyle büyük bir hale döndü. Merak etme zombi kral, bunlar senin suçun değil. Şimdi hazırsanız şehri düzeltmek istiyorum.
Ne yani, düzeltebilir misin Hüsamettin?
Merak etmeyin, eskisinden daha güzel yapacağım. Söz veriyorum.
Haydi oğlum, yap şunu.
Tamam, odaklanmam lazım. Lütfen sessiz olun. Sakın ses çıkartmayın. Evet, başlıyoruz. Okus pokus. Şehrimiz geri gelsin ve hayallerimizdeki gibi bir şehir olsun.
Ne oldu? Bir şey olmuyor. Hüsamettin, oğlum doğru sihir yaptığına emin misin?
Ya sessiz olun dedim ama ya, sessiz olun babacığım.
Tamam tamam, affedersin. He, ne oluyor? Olamaz.
Of, neredeyim ben? Burası neresi? Ne oldu bana? Hiçbir şey hatırlamıyorum. He? Hatırlıyorum. Şehrimiz patlamıştı. Olamaz. Ne oluyor burada? Fakir iyi misin?
İyi misin dostum? Senin uyanmanı bekliyorduk.
Şehir birazcık değişmiş. Bu ne böyle?
Fakir baksana. Çok güzel olmuş.
Evet güzel olmuş ama sanki birazcık değişik.
Evet, daha güzel olacak demiştim ve işte şehrimizin yeni hali.
Vallahi burası çok güzel olmuş değil mi zengin?
Evet fakir.
Arkadaşlar size şehrin ne yapmamızı istediğinizi sormuştum ve kocaman bir Türk bayrağı istemiştiniz. Şehrin tam ortasında kocaman bir Türk bayrağı olacak. Burası çok güzel bir eczane. Burası mükemmel bir hastane. Tam olarak buraya zengine bir ev. Burası otopark ve tam olarak buraya da kocaman bir fabrika. Artık fabrikalar çok güzel olacak ve istediğimiz her şeyi üretebileceğiz fabrikalarda. Şehrimizin şu anki görünümü bu. Tek kelimeyle efsane olacak. Bu saydıklarımın hepsi tek tek gelecek. Hasan Usta çalışmaya hazır mısın?
Ben her zaman hazırım.
Hüsamettin, sen de sihirli güçlerini kullanmaya hazır mısın?
Ben de her zaman hazırım. Senin söylediklerini tek tek yapacağız babacığım.
Çok güzel. Hastane, fabrika, zengine ev, otopark, eczane ve daha bir sürü şey hazır olacak. Tabii ki de o büyük Türk bayrağını unutmayacağız. Kocaman bir Türk bayrağı koyacağız. Haydi dediğim yerlere hemen yapın. Sadece 2 dakika veriyorum size.
Olmuş bil babacığım, gidiyorum ben.
Evet arkadaşlar, Hasan Usta ve Hüsamettin gitti. Bakalım saydığımız şeyleri yapabilecekler mi?
Fakir Bey geldik. İstediğiniz her şeyi yaptık Hüsamettin'le beraber.
Şimdi anlarız bakalım yapmışlar mı? Arkadaşlar şehrin ortasında dev bir Türk bayrağı gördüğünüz gibi Türk bayrağını yapmışlar. Buraya böyle yaya geçidi falan koymuşlar. Baya güzel. Sonra otoparkı yapmışlar, süper. Otoparkımız da burada. Buraya zengine bir ev yapmışlar ama daha tamamlamamışlar.
Merak etmeyin, orasını tamamlarız.
Sonra arkadaşlar bakın burada bir eczane var. Burada hastane gelmiş. Süper ya, baya güzel olmuş. Eczaneyi de çok beğendim, hastaneyi de. Şu hastanenin içine bakalım bir de. İçeride bir sürü ambulans falan var. Şuna bakın. Ve arkadaşlar tabii ki de en önemlisi fabrikalar. Bakın fabrikaları dediğim yere yapmışlar. Süper olmuş. Sadece 2 dakika içinde bunları yapmak çok kolay olmamalı.
Bı!
Bismillah. Ne oluyor ya?
<laughs> Fakir Bey, aslında bunları çok kolay yaptık. Hüsamettin'in sihirli güçleriyle hızlıca yapıp bitirdik.
Güzel güzel.
Arkadaşlar şehrimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Fabrikaya giden yolda yapmışlar gördüğünüz gibi. Fabrikaların gerçekten nasıl çalıştığını merak ediyorum. Gördüğünüz gibi şehrin tam ortasına da dev Türk bayrağını yerleştirmişler. Yani arkadaşlar tam da istediğimiz gibi olmuş, öyle değil mi? Baksanıza. İstediğimiz her şeyi yapmışlar ya. Daha başka neler istiyorsanız yorum kısmında yazmayı unutmayın. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Hasan Usta ve Hüsamettin hızlıca onları da yapar. Hiç merak etmeyin. Dur, 10 saniyelik duyuru, sakın geçme. Videolarımızı izleyen kişilerin %70'i kanalımıza abone değil. Yani videoları izliyor ama kanala abone değil. Çıldıracağım. Bunu söylemek için videoyu kestim, şimdi videoya devam edelim. X'te. Öyle psikopatım ki trafik ışıklarına hiç uymuyorum. Mesela şu anda kırmızı yanıyor. Ama ben kırmızı ışıkta geçiyorum. Bu şehir benim şehrim. İstediğim gibi davranırım. İster kırmızıda geçerim, ister yeşilde. Hiç kimse karışamaz. Birinci vitese taktım, ikinci vitese taktım. İşte böyle. Ben bir arabayım, yanlıyorum. Tıpkı bir Şahin gibi.
Fakir aşkım nereye gidiyorsun? Fakir! Neyse herhalde su içmeye gidiyor.
Var mı benden daha iyi araba kullanan? Var mı benden daha iyi araba kullanan? İşte bu. Evet, sıra bu arabada. Hala rüyadayım herhalde. Evet, büyük ihtimalle rüyadayım. Haydi bakalım, şunu da kullanalım. Evet, ben hazırım. Rüyada araba sürmek gerçekten eğlenceli. Şimdi bu güzel arabayı süreyim bakayım.
Şehrimiz gerçekten harika olmadı mı? Ben şehrin bu halini çok sevdim. Siz?
Evet zombi kral, ben de çok sevdim. Önceden saçma sapan bir evimiz vardı. Ama artık şu karşıdaki apartmanlarda oturuyoruz. Çok güzel bir evim var. Apartmanın en üst katında oturuyorum. Ben de Nob Zombie'nin bir alt katında oturuyorum.
Evet zombiler, gerçekten önceden saçma sapan bir eviniz vardı. Şu evlere baksana, böyle ev mi olur yani? Ama artık normal bir evde oturuyorsunuz. Bu çok güzel.
Aynen öyle.
Dostlarım benim artık uykum geldi. Evime gitmek istiyorum.
Nob Zombi muhabbet ediyorduk ya.
Yarın ederiz artık. Çok uykum geldi.
İyi tamam Nob Zombi, görüşürüz. Biz biraz daha buralardayız. Sana iyi geceler dostum.
Sağ olun sağ olun. Haydi görüşürüz. Bay bay. Evime gidip dinlenmek istiyorum. Yalnız bu araba ne böyle? Şu sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Bu arabanın motoru çok güçlü herhalde. Gaza bastığım gibi hızlanıyor. Şuna bakın. Olamaz, kırmızı yandı. Çabuk çabuk geç. Evime gideyim artık. Arkadaşlar bakın, tam olarak şurada oturuyorum. Harika. Olamaz. Çık önümden. Nob zombi çık.
He? O ses neydi? Duydunuz mu?
Evet.
Kaza mı oldu? Ne oluyor ya? İşte sanırım bir kaza oldu, gelin. He? Ne olmuş orada? Olamaz. Noob zombi. Zombiler gelin çabuk. Noob zombi yerde yatıyor. Noob zombi iyi misin?
Olamaz Noob zombi. Oğlum sen burada kal. Bu arabayı kullanan kim ya? He? Fakir. Fakir kullanıyormuş arabayı.
Hastaneye yetiştirmemiz lazım.
Fakirin de durumu kötü galiba. Arabadan da dumanlar çıkıyor. Bu arabadan uzaklaşmamız lazım. Patlayabilir.
Hayır Noob zombi. Bırakma bizi. Ben Noob zombiyi kucağıma alacağım. Hastaneye götüreceğim. Siz de o sırada fakiri şu arabadan kurtarın. Ya da vücudunda kırıklar olabilir. Arabaya sıkışmış da olabilir. En iyisi itfaiyeyi aramak. İtfaiye gelsin fakiri kurtarsın. Evet gel bakalım Noob zombi. Sırtıma alacağım seni. Haydi. Hı. İşte bu. Götürüyorum ben Noob zombiyi. Siz de itfaiyeyi arayın. Fakiri kurtarsınlar. Noob zombi dayan. Dayan dostum.
Olamaz ya olamaz. Yanımda telefon yok. Sizin var mı?
Benim de yok.
Benim de yok. Bende de.
Dur dur, telefon bulmamız lazım bir yerden.
Noob zombi geldik dostum, dayan. İyileşeceksin. Doktor yardım edin. Doktor.
En iyisi fakirin evinin zilini çalalım. Miray bize yardım edebilir. Onda telefon vardır. Miray! Kapıyı aç Miray, benim zombi kız.
Bu kim ya? Gece gece kim geldi?
Kapıyı açın, benim zombi kız.
Zombi kız geldi. Anne! Annem daha uyuyor. Neyse ben bakayım. Geldim geldim. Zombi kız. Hı? O ne? O arabadaki kim? Olamaz. Bu babam. Babacım. Hayır. Babam kaza yapmış. Anne uyan. Anneciğim. Zombi kız burada ne oldu? Babacım beni duyuyor musun baba?
Arda vücudunda kırıklar olabilir. İtfaiyeyi aramamız lazım. İtfaiye kurtarır anca onu oradan.
Baba beni duyuyor musun? Lütfen bırakma beni. Bu araba patlayacak.
Ne oluyor ya? Arda oğlum!
Anne çabuk gel anne. Babam burada. Anneciğim yetiş.
Ne oluyor burada zombiler? Olamaz! Fakir! Fakir ne oldu sana?
Anneciğim ne yapacağız şimdi? Ne yapıyorsunuz siz? Oyalanmak yerine ambulansı ve itfaiyeyi arasanıza. Görmüyor musunuz? Babam baygın şu anda. Merak etmeyin. Ben şimdi bu arabayı söndüreceğim. Anneciğim al sen de ambulansı ara. Okus fokus. İşte bu işe yaradı.
Açın lütfen açın.
Alo buyurun itfaiye merkezi.
Alo yetişin. Kocam kaza yaptı. Arabada sıkışmış durumda. Onu oradan kurtarmanız lazım.
Tamam yerinizi söyleyin hemen gelelim.
Minecraft Parodileri şehrindeyiz. Aqua Park'ın çaprazında.
Tamam hemen geliyoruz. Siz 112'yi de arayın lütfen, ambulans da gelsin.
Tamam tamam hemen arıyorum. Buradaki kanlar kimin?
O kanlar Noob Zombie'nin. Fakir Noob Zombie'ye çarptı.
Olamaz olamaz, durum çok kötü. Hemen ambulansı da arayayım. İtfaiye geliyor. İşte sirenler çalmaya başladı.
Alo buyurun.
112 mi?
Evet.
Lütfen yetişin, kocam kaza yaptı.
Yerinizi tarif edin.
Aquapark'ın oradaymış. Hemen Aquapark'ın oraya doğru gidiyorum. Bir kaza vakası varmış. Arabaya sıkışmış galiba kaza yapan kişi. Evet işte.
Şu anda kazanın olduğu bölgedeyim.
Anlaşıldı, tamam, elinden geleni yap.
Merak etmeyin. Evet geldim. Ambulansı aradınız mı?
Evet aradık.
Tamam güzel. Arabaya sıkışmış. Bu çok kötü. Arabayı parçalamamız lazım. Anca öyle çıkartırız buradan. Çıkarttığımız gibi de ambulans alıp götürmeli.
İşte kazanın olduğu bölgeye geldim. İtfaiye de gelmiş. Kim kaza yaptı? Olamaz, bu Fakir Bey.
Nob zombi lütfen beni bırakma. Lütfen dostum lütfen. Ah be fakir, önüne bakmıyor muydun ya? Bir de orada ışık var, yaya geçidi var. Nasıl çarpmayı başardın Nob zombiye? Hadi doktor lütfen iyi haberlerle çık şuradan. Evet arabayı kırıyorum şimdi. Umarım fakire zarar gelmez. Haydi bakalım.
Biz de Nob Zombi'nin yanına gidiyoruz.
Evet, onun durumu da çok kötü. Fakir çok hızlı çarptı. Tamam zaten şimdi fakiri hastaneye getirecekler. Biz de sizinle geleceğiz, merak etmeyin.
Evet fakir, dayan, iyileşeceksin. Yetiştireceğim seni hastaneye.
İşte ambulans gidiyor. Haydi biz de hastaneye doğru gidelim.
Tamamdır. Dayan fakir. Gidiyoruz. Lütfen kendini bırakma dostum. Hastaneye gidiyoruz. Oraya gelirsiniz. Yardım edin doktorlar. Ağır hastamız var. Kaza yaptı.
İşte fakir de geldi. Nob zombi ameliyatta. Fakirin durumu da gerçekten çok ağır.
Haydi gidelim. Arda, Hüsamettin siz evde durun. Ayça evde yalnız kalmasın. Yatıyor uyuyor şu anda.
Tamam anneciğim. Gelişme olursa haberdar edersin bizi, tamam mı? Lütfen habersiz bırakma. Telefon aç bize.
Tamam merak etme. Fakirin durumunu söyleyeceğim. Haydi zombiler gidelim. İnşallah fakir ve nob zombi iyileşir. Tek umudumuz bu. Koşun zombiler koşun. İşte gelin. Zombi kral burada. Zombi kral. Zombi kral fakir geldi mi?
Evet geldi. Nob zombi ve fakir ameliyata alındı. Umarım ikisi de iyileşir ya. Ya fakir trafik kurallarına neden uymuyor?
Bilmiyorum, normalde uyardı. Ama nob zombiye çok hızlı çarpmış anlaşılan.
Bir de orada trafik ışığı var. Trafik ışığının olduğu yerde çarpması çok saçma. Yaya geçidi de var. Nob zombi tamamen suçsuz. Fakir çok hızlıydı.
Evet haklısın zombi kral. Ne söyleseniz haklısınız.
Neyse, yapmamız gerekenler dua etmek. Umarım fakir ve Nob zombi iyileşir.
Aynen öyle.
Olamaz. Bu çok kötü. Çok kötü.
Doktor bey, durumları nasıl?
İkisi de maalesef öldü. Nob Zombi geldiğinde zaten çok kan kaybetmişti. Fakiri de çok geç getirdiniz.
Hayır. Doktor bey lütfen bir şey yapın.
İkisini de kaybettik maalesef. Elimden hiçbir şey gelmez.
Nob zombi dostum.
Doktor, yapacak bir şey yok mu? Hiçbir şey yapamayız. İkisi de öldü diyorum.
Olamaz, ne yapacağız? Hayır, aslında yapacak bir şey var.
Hüsamettin, ne yapacağız? Benim elimden hiçbir şey gelmez. İkisi de öldü diyorum.
Aref'e haber verdim. Aref de gelecek.
İşte geldim. Yapmamız gereken şey şu.
Şehirdeki herkese sihirli güç vereceğiz ve hep beraber onları hayata döndürmek için sihir yapacağız.
Sadece siz sihir yapın, o zaman olmaz mı?
Hayır, bizim sihirli güçlerimiz buna yetmez.
Ama şehirdeki herkes sihir yaparsa hep beraber onları tekrardan hayata getirebiliriz, değil mi Aref?
Aynen öyle. İyi tamam o zaman. Haydi şehirdeki herkese sihirli güç verin ve onları tekrardan hayata döndürelim. Hazır olun. Bu kolay olmayacak.
Evet, hiç kolay olmayacak. Tamam, Aref haydi başlayalım.
Tamam Aref haydi başlayalım.
Şimdi oldu mu? Şehirdeki herkesin sihirli gücü mü var?
Nasıl yani, benim şu anda sihirli gücüm mü var?
Aynen öyle.
Haydi bakalım şimdi hep beraber onları iyileştirmeye çalışalım.
Sihir nasıl yapılıyor bilmiyorum ama.
Ben de bilmiyorum.
Söyleyeceğim nasıl yapıldığını. Hep beraber elleri havaya kaldırın ve benim söylediğim şeyleri tekrarlayın. Tamam haydi yapalım şu işi. Ne oldu bana ya? Noob zombi gel dostum gel. Geliyorum fakir. Ne oldu bize?
İşe yaradı.
Fakir.
Ne oldu zombi kral? Demiştik size. Bu sayede onlar iyileşti.
Ama artık şehirdeki herkesin sihirli gücü var.
Bu çok kötü. Şehirdeki herkesin sihirli gücü olduğu için.
Sihirli güçleri kullanarak kötü şeyler yapmak isteyenler olabilir. Yok yok, şehrimizdeki insanların hepsi iyi insanlar.
Aynen öyle, bence de kötü şey ne olabilir ki?
Şu anda yani benim sihirli gücüm mü var? Test etmek istiyorum. Sakın yanlış sihir yapmayın. Ne oluyor burada ya? Birisi bir şey anlatabilir mi?
Fakir, Nob Zombi sizi kurtarmak için Aref ve Hüsamettin şehirdeki herkese sihirli güç verdi. Ve herkes güçlerini birleştirip sizi tekrardan canlandırdık.
Vay canına, bu süper.
Benim de oldu mu sihirli gücüm? Evet, şu anda sizin de sihirli güçleriniz var. Süpermiş ya bu. Noob zombi ve fakir tekrar aramızda.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.